Arkadaşlar hoş geldiniz. Şu anda Paris'te gerçekleşen bir freestyle, yani Chess dokuz yüz altmış, belki bazılarımızın Fischer Random olarak bildiği ve satranç tahtasındaki taşların çok rastgele dizildiği bir e, sistem aslında. Bu sistemle beraber aslında oyuncular kendilerini bir noktada açılış bilgisiz test etmek istiyorlar ve böyle bir turnuvanın da heyecanını ben de burada yaşıyorum ve sizlere olabildiğince burada işte Magnus Carlsen tek başına çalışırken ya da Gukesh çalışırken neler hissetti birazcık onlardan da bahsetmek istiyorum. Şimdi bu karşılaşma tabii ki çok önemli çünkü dünyanın bir numarasıyla dünya şampiyonu karşılaşıyor. Biliyorsunuz Magnus Carlsen dünya şampiyonluk maçına çıkmak istememişti. Sonrasında Jan Nepomniachtchi ile Ding Liren e, yarıştılar. Ding Liren şampiyon oldu ve Ding Liren'in karşısına Gukesh geldi ve Gukesh Ding Liren'den şampiyonluğu aldı ve gerçekten kendisi de çok güçlü bir oyuncu ama biliyorsunuz Magnus Carlsen genelde daha farklı bir seviyede anılıyor. Magnus Carlsen şu anda dünyanın bir numarası, Gukesh de dünyanın üç numarası ve dünya şampiyonu. Şimdi bu karşılaşmada, bu arada şunu da e, ekleyeyim, kesinlikle soru gelecek. Temayı değiştiremiyor musun? Hayır, değiştiremiyorum çünkü e, freestyle için böyle bir sistem yapmış Chess nokta com ve e, hangi temayı seçersem seçeyim yine bu geliyor. O yüzden maalesef e, ben de çok yani buranın fanı değilim ama e, böyle olmak zorunda gözüküyor. Şimdi öncelikle çalışmalara geçelim. Magnus Carlsen, Hikaru Nakamura ve Jan Nepomniachtchi vardı galiba yanında. Onlarla beraber çalışıyordu. Çünkü beyaz taşlarda otur oynayan oyuncular e, genelde beraber çalışıyorlar. Ve siyah taşlara oturan Gukesh tarafına gitmedim ama Carlsen tarafı için şunu söyleyeyim. Kendileri birkaç analiz yaptılar ve analizin sonunda Magnus dedi ki beyazlar direkt kazanıyor. Yani e, birkaç tane fikir buldular. Önce G dört ile başlanılan, sonra da C dört ve devamında bu C piyonunun ilerlediği birkaç sistem oynandı. Ve Carlsen anlamadım ya, burada direkt kazanmıyor muyuz dedi ve sonrasında Gukesh'le oturdu. Maça başladılar ve gerçekten bilgisayar bizlere diyor ki G dördün sonunda beyazın ciddi anlamda avantajı var. Yani G dört oynamasa, C dört ya da başka hamleler oynasa aynı şey olmayacak ama G dördün ardından Magnus Carlsen'in dediği doğruymuş. Gerçekten beyazların e, yani sıfır yetmiş sıfır altmış beş kadar bir üstünlüğü gözüküyor şu anda ve G dördün ardından Gukesh buna çok doğru bir cevap bulamadı. Normalde F altı gibi bir şey oynaması lazımmış ya da belki de alt G F altı diyor ama bunları oynamak gerçekten çok zor. Çünkü vezirin çaprazını kapatıyorsunuz ve vezirin çaprazı kapatıldığında da B piyonu çok kolay ilerleyecek ve fil bu çaprazdan çok net bakacak. O yüzden Gukesh'e hak veriyorum ve G altı hamlesi E, ama bilgisayar hak vermiyor ve G altı hamlesiyle beraber beyazın ciddi anlamda üstünlüğü var. Artık konum Daha ilk hamleden bir nokta ikiye geldi ve C dördün devamında Gukesh burada hemen uzun rok atmak istedi ve uzun roku da açıklamak istiyorum. Normalde şah burada C sekizde, kale D sekizde bitecek zaten. O yüzden e, şah ve kale konumu nerede olursa olsun aralarında eğer bir taş yoksa ve tehdit yoksa aynen böyle rok atılabiliyor ama ikinci hamle de yanlış. Yani ilk iki hamleyi Gukesh yanlış yaptı ve burada artık Carlsen çok rahat bir şekilde konumunu geliştirebilecek. Hemen merkeze F dört hamlesi de geldi ve F beşin ardından G çarpı F beş, G çarpı F beş ve C beşin ardından işte Carlsen bunu zaten, e, arkadaşlarıyla da konuşmuştu. C beşin devamında çok rahat kazanıyoruz burayı demişti ve C beş hamlesinden sonra da Gukesh bu ilerlemeyi durdurmak adına C altı hamlesini oynadı ama bilgisayar onu da beğenmedi ve at D üçün devamında şimdi burada D altı hamlesi geldi. D altı da yanlış. Yani ilk altı hamlede dört tane hata yaptı. Peki neden bu hataları yapıyor? Yani Gukesh satranç bilmediğinden değil. Burada gerçekten beyazlar birkaç hamle iyi oynadıkları için devamında siyahların plan bulma ihtimali yok gerçekten. Hani mesela şuradaki filleri çıkabilecek bir plan kalmadı Gukesh'e ve beyazlar ise çok rahat bir şekilde fili şimdi bir şekilde atacaklar buradan ve fil bu çaprazdan vezire bakıp kaleyle de korunduğu için bir tane fili attınız, bir de üstüne B dört oynadınız. Yani beyazlar gelişmek için çok rahat konumda kaldılar. Rok bile atmasına gerek yok. Şah merkezde çok güvenli ve sonrasında da işte atı F üçe çıkacaklar. Kaleye atta gelecekler ve çok rahat bir konum burada beyazları bekliyor. Hatta şöyle bir şey oldu. Maç e, henüz daha başlamıştı. Sonra bir tane e, işte Hindistanlı arkadaşı gördüm. O da çekim yapıyor. E, burada da bayağı işte e, zaten hani e, işte video çeken takımlar birbirini tanıyor. Sonrasında içeri doğru giriyordu. Dedim daha yeni maç başladı. Nereye gidiyorsun? E, baktım maça dedi. Konum bitmek üzere. Şaşırdım. Geldim. Ben de konumu buradan sonra birazcık bakıyorum. Ve e, gerçekten hani konum birazcık hesap yapınca beyazlara çok iyi kaldığını görebiliyorsunuz. At F üç hamlesi geldi. Basitçe taş çıktı. At C yedi, gördüğünüz gibi taşlar yani siyahlarda istenildiği gibi hareket de etmiyor. At çıktı C yediden fil C ikiye. Şimdi e, tabii ki yani şöyle bir şey var. At C yedi neden at F altıya gelmedi diyeceksiniz. Diğer at F altıya gelecek. E, dolayısıyla bunu dolaştırmanız lazım biraz da. Fil C iki hamlesi geldi. Dediğimiz plan gerçekleşiyor. Şimdi gördüğünüz gibi B dört hamlesi gelecek burada. Ve şimdi at F altı, B dört hamlesi geldi ve vezir G sekiz ile beraber o çaprazdan çıkmak istedi.
Fil B üç ile beraber başka güzel bir çapraz. Gördüğünüz gibi çift fil, yani hani yapabileceği en iyi işi yapıyor. E, kale de G bire gelecek zaten. Burada Gukesh'in işi artık çok zorlaştı. At F D beş ile beraber orayı kapatmak istedi. Şimdi B beş ile beraber D beşi tabii ki zayıflatmak istiyor. D çarpı C beş hamlesi geldi ve kale G bir. Kale G birden sonra artık vezire bir yer bulmanız gerekiyor. Vezir E altıya gitti ama bu sefer de at çarpı C beşten sonra vezirin başka bir yer bulması lazım. Belki vezir F yedi oynanılabilir. Ama o zaman da B çarpı C altı ile beraber oyun zaten devam edecek tamamen ve e, devamında da atın E beşe konduğunu görebileceğiz. Vezir H altı hamlesini geldi ama bu sefer de Gukesh çatala geliyor burada. Fil G yedi ile beraber. Belki bu fil bu çaprazda çok kuvvetli ama kale alabiliyorsanız burada almanız lazım belki de. Ve fil burada gördüğünüz gibi e, çok güzel bir çatal attı. Vezir F dördü aldı karşılığında. Gukesh tabii ki bu çatalı çoktan görmüştü ama en azından belki bir piyonla beraber bir şeyler elde edebilirim diye düşündü. At D üç. Öncelikle veziri kovma vakti. Vezir D altıya gittikten sonra da şimdi fil çarpı F sekiz ve kale çarpı F sekiz hamleleriyle beraber on altıncı hamlenin sonunda beyazlar kazancı artık çok yakın. Birazcık taş değiştirmek kaldı aslında. B çarpı C altı, B çarpı C altı ve vezir de artık beyazlar oyuna çok güzel bir şekilde girdi. Şimdi siyahlar da veziri oyuna girmişti çoktan ama vezir orada burada çok fazla dolaştı ve beyazlar gördüğünüz gibi bütün taşlarını geliştiler burada. Siyahların ise çıkması gereken birçok taşı var ve kalede burada çok iş yapmıyor. Şimdi at E altı hamlesiyle beraber ilk taş gelişimi gerçekleşti. Vezir F iki, tabii ki burada gördüğünüz gibi A yediye bir bakış atıyorsunuz ve belki at C beş de oynayabilirsiniz ve taşları kesebilirsiniz burada. Fil C yedi hamlesi geldi. Yani Gukesh adeta bir meydan okuyor. Hani file en azından çıkayım, sen de A yediye alırsan al, zaten bir şey olmuyor diyor. Fil çarpı D beş hamlesi geldi. Vezir çarpı D beş. Vezir bir de gitti. A yediyi aldı. Ver A sekizi diyecek ve fil B yedinin devamında en azından Gukesh bazı taşlarını piyon feda ederek burada gelişmiş oldu ve kale B bir hamlesi geldi. Şimdi kale B biri oynadıktan sonra aslında konum birazcık daha Gukesh adına iyileşiyor. Çünkü hem C beşi oynuyor, vezir burada B yediyi tutuyor, hem de filin çaprazı açılmış oldu. Hem de vezir burada A yedide pek de istemediği bir konumda kaldı aslında. Ve Magnus da zaten bir reaksiyon verdi orada. Yani niye ben böyle bir hamle oynadım, bunu nasıl kaçırdım gibi ve kaleyi tekrardan C bire döndü. Ama şöyle bir tabii fark var. Kale C bire döndükten sonra hani C altıdaki piyon C beşe ilerlemişken bunu yapmak çok mantıklı. Çünkü at burada C beşi istiyor.
Kale C beşi ve vezir C beşi burada baskı yapıyorsunuz. Tabii ki burada at ve fil birazdan tutacak. Vezirle beraber burayı tutabiliyorsunuz ama bir yandan da buradaki at saptırıldığında artık C beş boşta kalacak. O yüzden beyazların bu konumu yavaş yavaş da olsa kazanacağını öngörebiliyoruz. Fil D altı hamlesi geldi. Fil D altı ile beraber burayı tuttu ve şah E bir. Yani ilerleyen zamanlarda muhtemelen burada herhangi bir taşı oynayıp D dört mü oynamak istiyor onu merak ettim ama e, normalde buradaki hamle at B iki gibi bir şey oynamakmış. At B ikiden sonra belki at A dört ve sonrasında belki hani bu tarz bir şeyler oynanabilir mi bilmiyorum ama e, fil D altıdan sonra şah E bir hamlesi de Magnus'un e, yanlış bir şey oynamadığını aslında gösteriyor bir noktada. Şah E birden sonra rakip şah C yedi geldi. Şimdi Gukesh'in şah C yedi tercihi birazcık garip. Galiba burada kale A sekiz ile beraber buralardan bir şeyler elde etmek istiyor. Ama onun karşılığında ise çok kolay bir hamle var. At G beş hamlesi. At G beşten sonra artık C beşin boşta kalabileceğini görüyoruz. Çünkü at E altı, vezir E altı ve devamında at C beş hamlesi geliyor. Burada isterseniz bir kale A sekizi değerlendirelim. Kale A sekizden sonra ne olacak? Çünkü vezir burada düşüyor gibi gözüküyor. At çarpı E altı, vezir çarpı E altı. Burada kale çarpı C beş ile beraber fil C beş ve e, vezir B yedi ile ilginç bir hamle var aslında. Vezir C beşi de alabilir tabii ki ama vezir B yedi'de daha bambaşka bir yere gidiyoruz. Gördüğünüz gibi at C beş ver şahı, ver veziri ve burada e, çok kolay bir şekilde taş kazanıyor. Taş kazanmadığı varyantta bile zaten kale C beşe vurarak oyun sonunda piyon üstünlüğüyle beraber zaten beyazlar oyunu götürecekler. Fakat devam ediyoruz. Çok güzel bir hamle buldu aslında. Kale G sekiz hamlesini buldu. Kale G sekizden sonra burada en azından açarak bir şeyler elde etmeye çalışıyor ve at çarpı E altı, vezir çarpı E altı değişirseniz burada vezirin e, mat etme ihtimali bile var. O yüzden mutlaka burayı dikkatli oynamanız lazım. Magnus burada at E altıyı oynadı. Vezir E altı ve dayanamadı. Kale çarpı C beş vurdu burada. Şimdi kale çarpı C beşten sonra fil çarpı C beş ve fil çarpı C beşin devamında bu sefer vezir B yedinin olmadığını görüyoruz. Çünkü şah B yedi ve at C beşin devamında gördüğünüz gibi kale burası istekte kalıyor. O yüzden mecburen piyon üstünü olarak bu oyun sonuna girmek durumundasınız. Vezir çarpı C beş hamlesi oynandı. Şah D sekiz, vezir A beş, şah E sekiz ve vezir B beşin devamında şah D sekiz ve Magnus konumu ilerletemiyor bir şekilde. Yani çok üstün girdiği oyun sonunda şimdi piyon üstün oyun sonunu değerlendirmek zorunda kalacak. Evet, beyazların konumu yine aktif ama bu konuma acaba gerek var mıydı? Tam olarak emin değilim. Ve kale G üçün devamında artık oyun gitgide eşitliğe doğru dönüyor diyor bilgisayar ki kale çarpı G üç, H çarpı G üçten sonra bu oyunda da birazcık hissedildi. Bir an Magnus hani ne oluyoruz gibi bir şey oldu. Çünkü e, <clears throat> vezirin özellikle bir şekilde gelip G bire gelmesi mat olacak ve bu konumda ayarlanabilir. Şimdi vezir E dört geldi. Vezir E dördün devamında arka sıralardan bir şeyler isteniyor gördüğünüz gibi. Vezir E beş hamlesi, vezir H bir, şah F iki ve burada vezir G iki oynamak lazımmış ama vezir G iki ve devamında şah E üçe ne oynanacağını tam olarak ben görememiştim. Yani hesaplıyorum. Onlar oynarken bir yandan da hesaplamaya çalışıyorum ama e, yani ne ben ne de orada oyunun içindeki bu hani e, dünyanın en iyi oyuncuları buradaki konumu belki de göremedi. Vezir G iki, vezir H iki hepsi olabilirmiş ama fil E dört gibi bir hamle e, bilgisayar tarafından yanlış olarak karşılandı. Tabii ki bu normal çünkü F beşi de korumak istiyorsunuz ve bir noktada yani çıkartabileceğiniz hamleleri şöyle bir şey de var. Mesela vezir G iki, şah E üç ve devamında vezir G birden sonra belki veziri buralara gideceksiniz. Bir şeyler elde etmeye çalışacaksınız. Fakat e, Magnus burada vezir B sekiz doğru hamlesini buldu. Şah D yediden sonra da bir de üstüne at C beş ve artık hemen taşları değişebiliyor. Şah C altı gidildikten sonra at çarpı E dört ve şimdi F çarpı E dört. Çünkü vezir çarpı E dört olmayacak. Vezir çarpı E dört oynarsanız basitçe vezir A sekiz, şah bir yere gittikten sonra buradan sonra piyon oyun sonu çok kolay bir şekilde kazanç olacak. E, o yüzden bunu devam ettiremiyor. F çarpı E dört de devam etti. Vezir E beş. Şimdi zaten piyon yapısı birazcık kötü ve vezir öyle yerde kaldı ki her şeyi istiyor ve aynı zamanda G üç gibi önemli bir kareyi de tutuyor. Çünkü vezir H iki ve devamında burada vezir çarpı G üç alınabilirdi. Şah D yedi hamlesi geldi. A dört, şah E sekiz ve A beş. Yani Gukesh konumu toplamaya çalışırken o ara Magnus zaten A piyonunu oynadı. Vezir H iki, şah E üç ve vezir H altı hamlesinden sonra şimdi şah gitti E dördü aldı. Onun karşılığında da vezir çarpı D iki. Vezir B sekiz, şah D yedi, vezir B beş ve şah C yedi. Şimdi Magnus'un da yapmaya çalıştığı şeylerden bir tanesi, bir tane birkaç tane şah çekeyim mesela. Şah buralara geldikten sonra vezir D dörtle beraber ver şahı ver vezir değişimini diyeyim ve vezirleri kestikten sonra da konum kazanç olsun. Ama o kadar kolay olmuyor. Vezir B altı, şah gördüğünüz gibi D yediye giderse vezir D dörtle karşılanacak. O yüzden şah C sekiz tek hamle ve vezir C altıdan sonra yine oralara zorlamaya çalışıyor. Eğer yine bu tarz bir şah D sekiz oynarsanız vezir D beşle karşılanacak. O yüzden şah B sekiz hamlesi ve artık konum burada bitme noktasına geldi. Ama o son hamleler gerekiyor ve o son hamleler bir şekilde bilgisayar tarafından da burada tam olarak yani gösterilemiyor. Ee, yani vezir B beş, hatta bir bakayım burada ne diyor? Vezir B beş, tamam.
Şah A yedi, vezir C beş. Buraya gelemiyorsunuz. Bu tarz bir şey oynasanız. Şah B sekiz, vezir E beş. He. Burada artık mecburen değişmek zorunda kalıyorsun galiba. Şah C sekiz, vezir F beş, şah C yedi, ha, vezir F dörtte karşılanıyor. Tamam. Peki şah B yedi, vezir D beş. Ha, buymuş. Mesela birkaç tane vezir E beş, vezir F beşten şah çekip artık mecburen değişime zorluyorsunuz. Yani buraya giderseniz buradan değişecek. İşte buraya giderseniz böyle bir şey var. Buraya giderseniz böyle bir şey var. Hepsinde tamam. Ya bilgisayar güzel bir şey e, buldu. Şah C yediye vezir F dört yine aynı şekilde. E, tabii ki bunu masa başında özellikle kırk saniyeniz varken görmek çok zor. Vezir E sekizle devam etmek istedi. Şah A yedi en azından buradaki piyonu toplarım dedi. Ve burada şahın yine işte A altıya giderse bu tarz bir şey var. Alırsa vezir D beş var. O yüzden mecburen şah E sekiz. Ama e, beyazların da yavaş yavaş kazanca yaklaştığını görüyoruz. Şah F üç oynandı. Vezir C üçe E üç. Vezir E bire. Şimdi burada vezir E dört, şah B sekiz, vezir E beş, şah B yedi ve gördüğünüz gibi E dört hamlesi. Artık yavaş yavaş bu piyonlar sürülecek ve şahla beraber şahla beraber bu piyonlar sürüldüğünde artık konum kazanca kadar gidecek. H beş, şah F dört. Burada da ya bu çok e, değişik bir denemeydi. <laughs> H beş ile beraber piyon feda etti Gukesh. Eğer alırsanız burada vezir D bir son kez bir denemek istedi. Bir baktım acaba gülümseyecek mi diye. Yok, çok ciddi bir şekilde H beşi oynadı. Ve şah F dört ile beraber Magnus tabii ki bu oyuna gelmiyor. Vezir E iki, şah G beş, vezir G dört şah ve şah H altının devamında H dört hamlesi geldi. Şimdi H dört de mantıklı çünkü eğer değişirseniz burada devamında belki yine şahı belki burada yakalamanız lazım. Çok zor yine ama e, Magnus tabii ki bunu değişmedi. Bir tane vezir E yedi oynadı. Vezir E yediden sonra şah H altı ve gördüğünüz gibi e, tabii ki buradaki artık H dörtteki piyon tamamen boşta kaldı. G çarpı H dört. Artık vezir hem burayı tutuyor hem burayı tutuyor hem de artık A beşi almak da çok iyi olmayacak. Çünkü hem piyonlar ilerleyebilir hem de şah A beşten sonra gördüğünüz gibi vezir B altı hamlesinde olduğunu görüyoruz. Zaten oyun sonunda buna çıkmaya çalışıyor Magnus Carlsen de. Vezir F dört oynandı ve şah H yediden sonra da artık bu oyuna devam etmek istemedi. Hem üç piyon önde hem de yani yapacak hamle de kalmadı. Şimdi şahın gidebilecek hiçbir yeri kalmadı gördüğünüz gibi. Çünkü şah nereye giderse gitsin burada vezir G beş ile karşılanacak. Başka bir hamle ne olabilir? E, piyonlar korunuyor. Vezir burada artık şah çekecek bir durumu da kalmadı. E, bu konumun sonu artık e, kayba doğru gidiyor. O yüzden daha fazla oynamak istemedi. Gukesh oyunu terk etti. Şimdi Öyle bir yere geldi ki oyun. Belki hani arada şanslar geldi mi gelmedi mi diyoruz ama en büyük gelen şans artı birlik bir konum. İlk iki hamlenin kötü gitmesi Gukesh'in belki de bütün oyununa mal oldu diyebiliriz. E, tabii ki birazcık da konum da yardım etti. Beyazların daha iyi olduğu bir konumla başlanmış oldu ve Magnus Carlsen de bu üstünlüğü e, tamamen elinde e, devam ettirdi artık altmış hamle boyunca diyebiliriz. Umarım keyif aldınız. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hazır buradayken e, hani içeride neler olur oluyor bitiyor birazcık aktarmak istedim. Umarım daha fazlasını yapabilirim sizlere. Sizler de hem sosyal medya hesaplarımı hem de YouTube kanalımı takip ederek daha fazlasını görebilirsiniz. Kendinize, kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.